Ülkemizde yaşanan Kahramanmaraş depremi ardından büyük hüzün devam ediyor. Depremden etkilenen 11 il için kurtarma çalışmaları televizyonlardan her an canlı olarak yayınlanıyor. Büyük mucizelere şahit olurken, ne yazık ki büyük kayıplar da yaşanıyor. Deprem dolayısıyla televizyonların yayın akışları da buna göre planlanıyor. Diziler, programlar, yarışmalar günlerce yayınlanmadı. Survivor da bunlardan biri oldu. İzleyiciler ise Survivor ne oldu, bitti mi? 2023 Survivor sezonu ne zaman başlayacak, devam edecek mi? Arayışına geçti. İşte konuya ilişkin son durum, TV8 kanalının ilgiyle takip edilen yarışması Survivor için meraklı arayış başladı. Ülkemizi ve dünyayı derinden etkileyen Kahramanmaraş depremi normal hayat akışını da engelledi. Tüm vatandaşlar derin hüzün yaşarken bazı konular ise merak konusu oldu. Televizyon kanallarında devam eden yarışmaların durumu merak konusu oldu. En çok izlenen yarışmalardan biri olan Survivor hakkında da birçok soru gündemde dolaşıyor. Survivor ne oldu, bitti mi? 2023 Survivor sezonu ne zaman başlayacak, devam edecek mi? Bu konuda ne yazık ki bir açıklama gelmedi. Ama Acun Ilıcalı'nın Survivor reytingleri çok düşük olması nedeniyle program için erken final yapması bekleniyor. Videonu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.